Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şey oynuyoruz. Oynuyoruz diyorum. Brawl Stars animasyon videoları izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız bir sonraki videomda size suratımı göstereceğim. Çok merak ediyorsanız. Hadi görüşürüz. Hadi başlayalım. Ama like, yorum, abone, bir de zil tuşlarına basınız lütfen. Bak yeni açtım diye. Yeni açıyorum zaten YouTube kanalını. Hadi başlayalım.
We can do this. Scrap it.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz şunları ya? <laughs> Çabuk müdürün odasına. Müdürün odasına değilmiş, dışarı atmış.
I'm going in my scrapbook.
Oha, Colette'ye bak ne kadar tatlı. Evet arkadaşlar, bu şey ya.
Don't touch my scrapbook.
Ne virüs çıktı ya, virüs çıktığından dolayı şey neden ismi, onlar da şey yapıyor. Onlar da maske takıyor yani. Öyle bir animasyon yapmışlar.
Let's get scrappy. Come to mama.
Oha, duvarı kırdınız lan.
Run away.
Don't mess with the bull. Bullseye.
Evet arkadaşlar. Sıradaki animasyonumuza geçelim. Evet.
Who wants the candy? Your soul is mine.
<laughs> Şunlara bakın ya.
Say what?
Süleyman. <laughs> Şunun tipine bak ya.
<laughs> Ya dans eden tavukçular ne alaka ya?
Bless your heart.
Arkadaşlar evimizdeki sesler dolayıyla özür dilerim. Oha!
Get some help.
Ama o kadar nasıl kustu o ya?
Oh, sweetie.
Stop it.
<laughs> Ona bile kustu ya. <laughs> Bu da Nita'nın oluşması gibi bir animasyon galiba. Aynı anda yapmışlar o animasyonları.
Mr. Bat wants to play.